İkinci konuşmacımızı davet etmek istiyorum ben. Çapa Tıp Fakültesinden Sayın Profesör Doktor Sabahattin Kaymakoğlu, Gastroenteroloji bölümünden bize yönetimi sirotik ve kalıcı, çok özür diliyorum, sirotik ve kronik böbrek yetmezlikli hastalarda özel hasta gruplarının yönetimini ve kendi deneyimlerini anlatacaklar. Buyurun Sabahattin Hocam.
Sayın Başkan, değerli meslektaşlarım, Kenan yana kaydırdı ama ben <laughs> aldım. Sizlerle birlikte olmak, tecrübeleri paylaşmak benim için gerçekten keyif verici. Teşekkür ederim. Hepatit C virüsü sessiz, sinsi fakat progresif bir karaciğer hastalığına yol açıyor. Gördüğünüz gibi uzun bir sürecin sonunda 20-30 yıl karaciğer sirozu ve karaciğer kanseri maalesef hastanın karşı karşıya kaldığı problemler. Sadece karaciğer hastalığı değil, birazdan göreceğiz, ekstrahepatik tutulumlar yönünden de oldukça zengin. Fakat nasıl replike olduğu anlaşılınca replikasyonu direkt hedefleyen, durdurmayı hedefleyen tedaviler geliştirildi ve peş peşe bunlar kullanıma girdi. Burada bunların 5 majör grubunu görüyorsunuz. Sofosbuvir bazlı rejimler, grazoprevir, elbasvir ve AbbVie rejimi bunların başlıcaları. Bugün FDA ve EMA onayları almış olan kombinasyonlar. Bunlardan iki tanesinde ülkemizde SGK Temmuz ayından beri geçtiğimiz netice itibariyle bizlere kullandırıyor. Sonuçta eskiden HCV RNA'sını pozitif bulduğumuz hastaların yaklaşık %40'ına tedavi verebilirken bu yeni kullanıma giren ilaçlar sayesinde tedavi verebildiğimiz hasta sayısı %90-95'lere ulaştı. HCV RNA pozitif popülasyon içinde tedavisi zor bir sürü hastayı tedavi edebilir hale geldik ve oldukça yüksek başarı oranları gördüğünüz gibi biraz önce Kenan Hoca da belirtti. %95'in üzerinde %100'ler arasında seyreden kalıcı virolojik cevap oranlarıyla hakikaten hepatit C'li hastalara bir bahar geldi. Evet, memleketimize de bahar geldi. Hepatit C virüsü ekstrahepatik tutulumlar yönünden son derece zengin. Başta böbrek geliyor ekstrahepatik tutulumların arasında. Mix kriyoglobinemi, membranoproliferatif glomerulonefrit ve poliarteritis nodosa başlıca böbrek hastalıkları hepatit C virüsüyle ilişkilendirilen. Bakın, kronik C hepatitli hastalar arasında renal disfonksiyon sıklığı %5-7 arasında. Bu küçümsenmeyecek bir oran. Dolayısıyla sıkça kronik C hepatitli hastalarda azotemi ve böbrek tutulumu karşılaştığımız bir problem. Eğer bir kronik böbrek hastasında hepatit C virüs enfeksiyonu da varsa böbrek hastalığının progresyonu, böbrek fonksiyonlarının daha ileri seviyelerde bozulması Sıkça karşılaştığımız bir sorun. Dolayısıyla böbrek hastalığının ilerlemesine sebep oluyor. Aynı zamanda böbrek hastalığına bağlı mortaliteyi de arttırıyor. Bakın üstteki eğri HCV RNA pozitif hastalardaki mortalite HCV RNA negatif hastalara kıyasla anlamlı derecede kronik böbrek yetersizliği olan hastalar mortal seyrediyor. Keza aynı şey hemodiyaliz hastaları için de geçerli. Diyaliz grubunda HCV RNA pozitif ise bunlarda hem tüm sebeplere bağlı mortalite hem de karaciğer hastalığına bağlı mortalite HCV RNA negatiflere göre çok daha yüksek oranlarda. Peki diyaliz popülasyonu HCV enfeksiyonu yönünden yüksek riskli grup. Ülkemizdeki durum ne? Türkiye'de bildiğiniz gibi anti-HCV prevalansı yaklaşık binde 9, %1'in altında. Ama hemodiyaliz hastalarına baktığınız zaman ki bu Türkiye'deki sağlam bir veri, bu en kayıt altına alınan iyi takipli bir popülasyon diyaliz hastaları. Bakın 56 bin diyaliz hastasında %6,5 anti-HCV prevalansı. Dolayısıyla normal popülasyonun çok üzerinde. Periton diyaliz hastalarında hemodiyaliz hastalarındaki kadar yüksek değil ama yine de normal popülasyonun üzerinde %2,5'lar civarında. Dolayısıyla diyaliz hastaları hepatit C virüs enfeksiyonu yönünden sıkıntılı, bu enfeksiyonun sıkça rastlandığı bir grup. Peki bu böbrek yetersizliği olan hastalarda HCV enfeksiyonu da varsa bunların tedavisi konusunda nasıl bir yol izlemeliyiz? Biraz önce gördük, altta yatan böbrek hastalığının progresyonunu hızlandırıyor HCV enfeksiyonu. Dolayısıyla bütün kılavuzlar EASL ve EASLD başta olmak üzere bu tip böbrek hastalarındaki HCV enfeksiyonunun öncelikli olarak tedavi edilmesini öneriyor. Artı bulaş riskinin azaltılması yönünden de yine bu hasta grubu öncelikli olarak tedavi edilmesi gereken grup. Durum böyle ama bu ilaçlar netice itibariyle böbrek yoluyla atılıyorlar. Dolayısıyla böbrek yetersizliği olan her hastada biraz önce gördüğümüz terapötik rejimleri kullanabilir miyiz? Bakın GFR eğer 30'un üzerinde ise bütün kombinasyonları kullanabiliyoruz. Ama GFR 30'un altına indiği takdirde artık doz ayarı gerekiyor. Doz ayarı gerekmeyen ev rejimi ve doz ayarı gerekmeyen ülkemizde olmayan grazoprevir elbasvir kombinasyonu. Dolayısıyla diyaliz hastaları dahil ciddi böbrek yetersizliği olan hastalarda kullanabileceğimiz ülkemizdeki onaylı kombinasyon ev rejimi olarak gözüküyor.
EASLD kılavuzu genotip 1 ve 4'te EVVIR rejimini ombitasvir, prataprevir, ritonavir ve dasabuvir kombinasyonunu genotip 1A ve 1B'de netice olarak öncelikli bir şekilde öneriyor. Genotip 1A'da bildiğiniz gibi ribavirin ekleniyor tedaviye. Genotip 1B ise ribavirinsiz bir şekilde tedavi edebiliyoruz. EASLD ister hafif ister ciddi böbrek yetersizliği olsun ya da diyaliz hastaları olsun, bu hasta grubunda PROTU, EVVI rejimini rahatlıkla kullanabileceğimizi bize söylüyor. Aynı şekilde EASL kılavuzu da yine ciddi böbrek yetersizliği olan hastalarda EVVI rejimini tedavi rejimi olarak bizlere öneriyor. Peki hangi hemodiyaliz hastaları HCV tedavisi için adaydır? Böbrek veya karaciğer hastalığı için tedavi aciliyet gösteriyorsa bunlar öncelikli olarak tedavi edilmeli. Hasta böbrek transplantasyon adayı değilse ya da canlı vericisi yoksa, bizim ülkemizde özellikle böbrek transplantasyonu ki karaciğer transplantasyonu bildiğiniz gibi 4'te 3'ü canlı verici üzerinden yürüyor. Aynı şey böbrek transplantasyonu için de geçerli ama hastanın böbrek nakli açısından bir canlı vericisi söz konusu değil. Kadaverik listede ise ne kadar bekleyeceği belli değil. Bunlar da yine öncelikle tedavi edilmesi gereken grup. Dolayısıyla hafif ya da ciddi böbrek yetersizliği olan hastalarda, GFR'si düşük olan hastalarda EVVI rejimini, Viekirax, Exvira'yı netice itibariyle kullanabiliriz. Peki tecrübelere bakalım. Ruby 1 EVVI rejiminin bir endikasyon çalışması. Burada 20 hasta genotip 1A'da ribavirinli, genotip 1B'de ribavirinsiz olmak üzere 12 hafta süreyle kullanılmış. Neticede %95 totalde kalıcı virolojik yanıt, genotip 1B hastaların ise tamamının kalıcı virolojik yanıt elde edildiğini görüyorsunuz. Yan etki açısından bakıldığında kayda değer bir yan etki yok. Yalnız genotip 1A'da ribavirin kullanıldığı takdirde biraz yan etkiler artıyor. Ribavirinin böbrek yetersizliğinde anemi başta olmak üzere bir takım sıkıntıları arttırdığını birlikte biliyoruz. Ruby 1 hasta sayısı biraz daha arttırılarak 48'e çıkarılarak yine genotip 1 ve 4 Olan hastalarda kullanımına baktığımız takdirde bakın burada kalıcı virolojik yanıt oranı %94 olarak bildirilmiş ki buradaki 48 hastanın 33'ü hemodiyaliz hastası bakın. Bu özellikle dikkatimizi çekmesi gereken bir durum. Dolayısıyla diyaliz olan hastalarda, hemodiyaliz hastalarında netice itibarıyla Viekirax Exvira'yı rahatça kullanabiliriz. Genotip 1A hastaları ribavirinsiz olarak EBVI rejimiyle tedavi edebilir miyiz? Buradaki tecrübe de onunla ilgili 13 genotip 1A ribavirinsiz olarak Viekirax Exvira ile tedavi edilmiş ve tamamında kalıcı virolojik yanıt elde edilmiş. Yine ribavirinsiz verildiği zaman ciddi herhangi bir yan etki olmadan bu ilaç kullanılmış. İspanya'da biraz önce Kenan Hoca da dile getirdi İspanya verilerini. Burada böbrek yetersizlikli hastaları gruptan seçerek çıkarttığımızda gerçek yaşam verisinden bakın burada Viekirax Exvira kullanan 33 hasta var. Kalıcı virolojik yanıt netice itibarıyla kalıcı virolojik yanıtın elde edildiği hastaların tamamında ulaşılmış. Yine genotip 1 ve 4 hastalarda böbrek yetersizliği, ciddi böbrek yetersizliği olan hastalarda Viekirax Exvira kullanıldığında yine İspanya'dan bir gerçek yaşam verisi, tedavi sırasında bakın glomerüler filtrasyon hızında kayda değer bir bozulma hiçbir şekilde olmuyor. Bir tek ribavirine bağlı olarak hemoglobinde ribavirinin kullanıldığı hastalarda biraz düşme oluyor. Ribavirin kullanılmadığı takdirde anemize de olmuyor bu hasta grubu ve %96 kalıcı virolojik yanıt elde etmek mümkün. Oldukça yüksek oranlar. Ben sizlerle bir hastamızda elde ettiğimiz neticeyi paylaşmak istiyorum. Bu 48 yaşında bir kadın hasta, morbid obez, genotip 1B, C hepatiti. Biz onu non-sirotik evredeyken bakın tanımışız. 2003 evre 2, 2014'te 10 yılın sonunda sirotik hale gelmiş. Kompanse sirotik, özofagus varisleri de gelişmiş. Ama bu ara diyabetinin kontrolsüzlüğüne bağlı diyabetik nefropati ve proteinürüsü, masif bir proteinürüsü de ortaya çıkmış. Neticede hasta evre 4 bir kronik böbrek yetersizliği var iken, GFR'si 21'lerde iken, sirotik, kompanse sirotik evrede iken genotip 1B EBVI rejimi ile hasta tedaviye başlandı. EBVI rejimi sırasında ki o sırada henüz EBVI rejiminin ribavirin ile kullanılması sirotik hastalarda ribavirinsiz kullanılacağına ilişkin çok kuvvetli veriler yoktu. Dolayısıyla düşük doz ribavirin Günde bir tablet olarak başlamıştık. İkinci haftadan sonra hasta diyaliz görmeye başladı. Kalan tedavisini hemodiyaliz altında tamamladı. 10 haftasını. Tedavi sonunda HCV RNA'sı negatif ve ilaçsız 3. ayda da neticede HCV RNA'sı negatif kaldı ve kalıcı virolojik yanıta ulaşıldı. Dolayısıyla hakikaten hemodiyaliz hastalarında AbbVie rejimini netice itibariyle güvenle kullanabiliriz. Özellikle ribavirinsiz bir kombinasyon kullanıldığı takdirde de hemen hemen hiçbir yan etki kayda değer bu hasta grubunda görmüyoruz. Tedavisi zor bir diğer grup sirotik hastalar. EASL önerilerine baktığımız zaman genotip 1 ve 4'te AbbVie rejimi, sofosbuvir, ledipasvir kombinasyonu bu hasta grubunda önerilen tedaviler. Her ikisi de ülkemizde SGK onayı ile netice itibarıyla kullanımımızda. Sofosbuvir ledipasvir'i naif hastalarda 12 hafta, tedavi deneyimli, interferon ribavirin deneyimli hastalarda ribavirinli olarak 12 hafta olacak şekilde kullanıyoruz. AbbVie rejimini de genotip 1A'da ribavirinle birlikte kullanıyoruz ve sirotik hastalarda da 24 hafta olarak genotip 1A'da uyguluyoruz. Genotip 1B'de ise ribavirinsiz 12 hafta yeterli. Sofosbuvir ledipasvir ile ilgili sonuçlara baktığımız takdirde bakın tedavi naif hastalarda 12 haftalık sofosbuvir ledipasvir ile %96'larda bir kalıcı virolojik yanıt. Tedavi deneyimli hastalarda da ribavirinli kolda benzer başarıyı elde etmek mümkün. AbbVie rejimiyle alınan sonuçlara baktığınızda genotip 1A'da 24 hafta mavi barlar, 24 hafta Viekirax, Exviera ve ribavirin kolu %100'lerde bir başarı, tedavi naif veya deneyimli hastalarda %100'e yakın başarı elde etmek mümkün. Genotip 1B bizim ülkemizin baskın genotipi, Kenan Hoca da belirtti, %85'i genotip 1B. 12 hafta ribavirinsiz bir rejim ile %100 hastaların tamamında kompanse sirotik hasta bunlar, başarı elde etmek mümkün. Bu yine bir vaka, 71 yaşında bir erkek prostat şikayetleriyle değerlendirilirken karaciğer hastası olduğu anlaşılmış. Bakın sirotik evrede hasta sessiz gidiyor o güne kadar. Bakın kompanse sirotik, iki parmak splenomegalisi, trombositopenisi olan bir hasta. Karaciğerin sentetik fonksiyonları iyi. Genotip 1B, özofagus varisi yok henüz, kompanse sirotik ve klinik evresi 1 olan bir hasta. Ama bakın görüntülemede 4. segmentte erken arteriyel kontrast tutan yaklaşık 3 santimetrelik bir HCC'si de mevcut.
Sirotik hastalar, hepatit C virüsüne bağlı sirotik hastalar her yıl yaklaşık %2,5-5 HCC geliştirme riski taşıyorlar. Hastanın HCC'si öncelikli olarak RF ile tedavi edildi. 3 santimden büyük olmadığı için RF teknik olarak da uygundu. Ki bu RF sonrası görüntüler, şuradaki görüntü RF sonrası 4. ay görüntüsü. Bakın tamamen nekrotik bir nodül, hiç kanlanması yok. Dolayısıyla şu anda HCC'si tedavi olmuş durumda. RF sonrası hepatit C virüsüne yönelik olarak da tedavi başlandı hastaya. Netice itibariyle tedavi naif ve kompanse sirotik bir hastaydı. Dolayısıyla Viekirax Exviera ile tedaviye başladık ve tedavi birinci ayında ve üçüncü ayında tedavi sonu HCV RNA'nın negatif olduğunu görüyoruz. Büyük bir ihtimalle kalıcı virolojik yanıt elde edeceğimiz, mutlu sona ulaştığımız bir hasta olarak gözüküyor. Bu slaytta İstanbul Tıp Fakültesi'nin genel tecrübesini görüyorsunuz. 76 hasta şimdiye kadar Viekirax Exviera başlanmış. Bunlardan kalıcı virolojik yanıt elde edilmiş hastalar, bir hasta, 25 hastadan biri ilaç dışı sebeplerle, ki bu kompanse sirotik diyaliz hastası, antral vasküler ektazisi nedeniyle kronik kan kaybı, haftada 2-3 ünite transfüzyon gerektiren sıkıntılı bir hasta. Maalesef bu kanamasının nedeniyle tedavinin birinci ayında sonlandırmak zorunda kaldık tedavisini. Dolayısıyla per protokol analizde %100, bu hasta birinci aydan sonra tedavisini kestiği için ITT analizde de %96 olmak üzere kalıcı virolojik yanıt elde edildi. Oldukça yüksek, keyif verici oranlar. İlaç etkileşimleri bildiğiniz gibi hepatit C tedavisinde kullandığımız ilaçlarla çok fazla. İmmünsüpresiflerle etkileşimi var. Sofosbuvir, ledipasvir immünsüpresiflerle doz ayarı gerekmiyor, everolimus hariç. Ancak AbbVie rejimi takrolimusla birlikte verildiğinde takrolimusu haftada bir 0,5 miligram dozunda kullanabiliyoruz. Böbrek transplant hastaları rejeksiyona daha duyarlı oldukları için bunlarda sofosbuvir bazlı rejimler neticede öneriliyor. Sofosbuvir, ledipasvir böbrek transplant hastalarındaki tecrübeye baktığınızda 57 hastada bakın 12 haftalık Tedavi rejimiyle genotip 1 ve 4'te aşağı yukarı %100'e yakın oranlarda kalıcı virolojik yanıt elde etmek mümkün. Dolayısıyla bu böbrek transplantlı hastalarda güvenle kullanabileceğimiz bir rejim. Karaciğer transplantlı hastalara baktığımızda karaciğer transplantlı kompanse sirotik evredeki hastalarda sofosbuvir ledipasvir kombinasyonu ya da AbbVie rejimini netice itibarıyla kullanabiliriz genotip 1 ve 4 hastalarda. Sofosbuvir ledipasvir ile ilgili verilere baktığımız zaman burada Child A kompanse hastalarda bakın %98'lerde bir başarıyla sofosbuvir ledipasvir kombinasyonu kullanılabiliyor. Koral 1 çalışması karaciğer transplantasyonundan sonra HCV nükslü hastalarda AbbVie rejiminin gerçekleştirildiği bir çalışma. Burada 24 hafta Viekirax Exviera ribavirin ile kombine edilmiş non-sirotik evredeki hastalar, bu hastalarda kalıcı virolojik yanıt oranı %96. Oldukça yüksek bir kalıcı virolojik yanıt elde etmek mümkün. Evet, bütün bu verileri toplarsak hakikaten çok iyi sonuçlar bunlar. Dolayısıyla daha büyük bir hasta grubunu tedavi edebiliyoruz. Eskiden tedavi veremediğimiz hastalara tedavi verebilir hale geldik ve çok etkili ilaçları kullanıyoruz. Ama bizim hayalimiz hepatit C virüsünün toplumdan eradike olması, hepatit C virüsüne bağlı hastalıkların ortadan kalkması. Dünya Sağlık Teşkilatı 2030'da HCV'li hastaların %90'ına ulaşılsın, %80'i tedavi edilebilsin diye hedef koymuş. Bunlara ulaşabilir miyiz? Bugünkü stratejimizle hayır. Bakın, çok etkili ilaç rejimi ve bugünkü ulaştığımız hastalarla yeşil eğri maalesef HCC'yi, viremik vakaları, karaciğer hastalıklarına bağlı ölümleri evet interferon bazlı rejimlere göre daha fazla azaltıyoruz ama çok fazla değil. Niye? Çünkü şimdiye kadar ulaşabildiğimiz ülkemizdeki 500 bin HCV RNA pozitif hasta arasında yaklaşık 85-90 binine ulaşabildik. Geri kalan ortada, tanınmıyorlar, bilinmiyorlar. Farkındalık sorunu var ülkemizde. Dolayısıyla hepatit C'li hastaları ortaya çıkartacak tarama çalışmalarını yaygınlaştırmamız gerekecek. O takdirde ancak aşağıda kırmızı eğri bütün parametrelerde iyiliği sağlamamız mümkün olacak. Bugünlerin gecikmeden gelmesini temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.